Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Hafta sonunda kripto para piyasasında ciddi bir düşüşün olduğu bir güne uyandık. Global piyasalarda ciddi gelişmeler var. Evergrande tarafında yeniden körüklenen haberler var. Amerika tarafında tarım dışı istihdam verilerinin beklentilerin altında kaldığı haberleri var. Önümüzde FED toplantısı var biliyorsunuz. Bunun dışında da iç piyasamızda Merkez Bankası'nın yeniden piyasalara döviz satarak müdahale ettiği şeklinde haberler var. Genel piyasaları şöyle bir değerlendirelim. Özellikle kripto para piyasasındakiler ciddi korkmuş durumda. Çok sert düşüş oldu. Tüm piyasalardan şöyle bir bakalım haftalık kapanışlarda neler var? Son durumlar nedir? Dolarla güncel görünümü incelemeye başlayalım. Haftalık kapanışlar öncesi Merkez Bankası piyasalara yeniden döviz satımı şeklinde müdahale ettiği haberleri paylaşıldı. Bizzat Merkez Bankası basın duyurusuyla bunu piyasalara iletti. Ama ciddi anlamda dolarizasyon söz konusu. Dolarizasyon korkutuyor. Son videomda, bir önceki videomda bundan bahsetmiştim hatta. Ciddi bir dolarizasyon var. Merkez Bankası ne kadar satarsa satsın her düşüşü bir alım fırsatı olarak gören hane halkları var. Aracı kurumlar var. Herkes TL tarafında ciddi şekilde karşı yönlü poz almış durumda ve bu gerçekten ciddi anlamda aleyhimize kur şokunu bize daha derinden hissettirebilecek çok önemli bir nokta esasen. Neredeyse 2 milyar dolarlık döviz satışı yapıldı Merkez Bankası tarafından ve piyasaları gevşetme denendi ama değişen bir şey olmadı. Burada bir kırmızı mum gerçekleştirildi. Sonra burada da bir kırmızı mum gerçekleştirildi ve dolar düştüğü yerlerden kısa süre içerisinde yeniden yukarıya tepki alarak güçlü duruşunu sürdürmeye devam ediyor. İçinde bulunduğu trend içerisinde 17 TL seviyelerine giden bir trendi maalesef ki izleyeceğini düşündüğümü tekrar söylemek isterim. Global anlamda gelişmeler gerçekten tüm ülkelerin aleyhine gittiği bir dönemdeyiz. Evergrande krizi özellikle tüm piyasaları sarsacak. Adamlar borçlarını ödeyemediklerini beyan ediyorlar. Onlarla ilişkili olan sektördekiler de borçlarını ödemekte zorlanıyorlar. Emlak krizi söz konusu. Emlak sektöründe kriz söz konusu. Paranın değerli olduğu bir dönemdeyiz. Paranın değerli olmaya devam edeceği bir dönemdeyiz. Nakit çok önemli dostlar. Özellikle döviz ve gram altın gibi yatırımlar, hızlı likide çevrilebilir ürünler bu dönemde kıymetli olmaya devam edeceğini düşünüyorum. Doların bulunduğu alan içerisinde, yani Merkez Bankası ne kadar majör bir hamle yaparsa yapsın bu bölgede 12'li seviyelerden aşağıya benim bu dönem içerisinde bir düşüş beklentim maalesef yok. Hatta Merkez Bankası bu ayki toplantıda yeniden bir faiz indirimi denemek isteyebilir. Bu konuda nabız yoklanıyor. Bu konuda ortam yoklanıyor. Ufak ufak haberlerini veriyorlar. Altının gram tarafında güçlü duruş, dolar tarafına nispeten daha iyi durumda. Gram altın ons altın tarafından biraz güç bulmaya başladı. Ons altın biraz gevşemişti. Amerika tarafından gelen tarım dışı istihdam verilerinde beklentilerin altında kalması altın gümüşü yukarı yönlü hareketlendirdi. Burada negatif bir ayrışma söz konusu oldu. Haftalık kapanış sonrası Bitcoin'de düşüş oldu. Kripto paralarda düşüş oldu. Evergrande krizini yeniden piyasalara bir hortlattılar. Bitcoin'in neden düştüğü, hangi parametrelerde paranın nereye aktığını onlardan da bahsedeceğim. Gram altın bulunduğu trend içerisinde 855 TL hedef alanına yürümeye devam ediyor. Yükseliş için kendini korumaya devam ediyor. 690-700 TL seviyeleri bu bölgede destek konumunda idi. Şu anda bulunduğu trend içerisinde burada 725 TL seviyeleri gram altında bir destek oluşturmuş durumda. Son atılan fitil bölgesi ve çanağın oluşturulduğu alan 725 TL gram altında alıcılar için bir fırsat alanı bölgesi haline geldi diyebiliriz. Mevcutta elinde tutan yatırımcı olarak elimde tutmaya devam ediyorum. Anlattığım şu ürünlerin tamamında yükseliş beklentilerimi korumaya devam ediyorum. Yeni girecek olan yatırımcılar risklerini göz ardı etmeden pozisyon almasınlar. Ben en kötü şartta 5-6 aydan fazla elimde gram altın tutarım dediğin noktada gram altın her seviyeden değerlendirilebilir. Şahsi fikrim bu yönde benim. Ons altın tarafında destek altına bir gevşeme olsa da destek seviyesi bölgesinde haftalık bir kapanışını yapmış oldu. Haftalık bazda baktığımızda 1780 desteği üstünde bir haftalık kapanış yaptı. Gayet olumlu görüyorum ben bu alanda ons altının yaptığı bu hareketi. Artık bu ay FED toplantılarından gelecek haber akışlarında ons altının yukarıya fitiller atmasını bekliyorum. Bu fitillerin gram altında çok acayip ciddi yükseliş hareketlerini tetikleyeceğini düşünüyorum. Bu bölgede haftalık kapanışları ons altın tarafında olumlu görüyorum. Gümüşün ons tarafında da dip destek alanından aşağıya bir sarkma olduğunu görüyoruz. Haftalık bazda baktığımızda haftalık kapanışta da şu son belirlediğim destek alanı aşağı yukarı kendini koruyor bu trend alanı içerisinde ve gümüşün TL tarafında 11 TL hedef alanına artık ramak kaldı. 950 seviyesini koruduğunu ve bu bölgenin artık güçlü bir destek bandı, destek alanı olduğunu konuşmuştuk. Kırılımı yaptı. Hatta şu fincan kulp hareketine bakınız. Net bir şekilde kendini iyice gösterdi. Fincan kulptan bahsetmiştim. Fincan kulp hareketi burada gerçekleşti. Buradan 11 TL'ye gitmesini, 11 TL'yi de kırıp geçmesini bekliyorum gümüş TL tarafında. Borsa tarafında pozitif ayrışmasını beklediğim ürünler olduğunu söylemiştim. Koza gibi, Petkim gibi, Tüpraş gibi, en son Koza Madencilik ve Koza Altın'dan bahsettim. Koza Madencilik ciddi şekilde yükselişe devam ediyor. Koza Altın ciddi şekilde yükselişe devam ediyor. BIST tarafında yükseliş biraz daha cılız. %1, %2 gibi yükselirken pozitif ayrışan hisselerde %6, %7 gibi yükselişlerle haftalık kapanışlar yapıldı. BIST tarafında TL değer kaybı nedeniyle ufak ufak yükselişlerin devam etmesi çok normal olacaktır. Şimdi kripto para tarafına bakalım. Kripto para tarafında bugün bu sabah çok ciddi düşüşler meydana geldi.
Altcoin'lerde ciddi düşüşler meydana geldi. Bulunduğu bant alanında Bitcoin'de en azından 51-52 bin dolar bandındaki destekte kısa vadede tutunmasını beklerdim ama bu bölgeden aşağıya kırdı Bitcoin ve bulunduğu trend içerisinde bu destek kırılırsa eğer altında bir destek olmadığını, aşağıya kadar ciddi bir boşluk olduğunu, 40 binlere kadar bir gevşeme trendini gerçekleştirebileceğini anlatmıştım. Kısa vadeli pozisyon değerlendirenler, stop loss seçeneğini kullananlar en azından nispeten karlarını biraz daha olsun korumuştur. En azından zararlarını biraz daha olsun tolere edebilmiştir. Bulunduğu bu alan içerisinde Evergrande gibi olayların ve Amerika'dan gelen verilerin tüm piyasaları ciddi anlamda baskıladığı bir dönem içerisindeyiz. Pandeminin piyasayı baskıladığı bir dönem içerisindeyiz ve haftalık kapanışta ilk seyrini kripto para tarafında gördük. Global anlamda etkilerini görmeye de devam edeceğimizi düşünüyorum. Yıl sonu tüm piyasalarda bir satış baskısı muhakkak olmaya devam edecektir. Bitcoin'in bulunduğu bu bant içerisinde en azından yukarıya 51-52 bin dolar seviyelerine yeniden bir ulaşması, bir kırdığı alanı yeniden test etmesi lazım bu dönem içerisinde. Bu alanda kısa vadede ciddi derecede marjin tarafında kaldıraçlı piyasada pozisyonların likide edildiğini gördük. Bu bölgede en azından kısa vadede tutunması lazım. İlaveten buradan para çıktı, nereye girdi onu da bir kontrol edelim. Mesela Bitcoin dominansa baktığımızda Bitcoin dominasyonu gevşemeye devam ediyor. Yani para Bitcoin'e akmıyor. Altcoin'lere baktığımızda altcoin'lere de para akmıyor. Ama Tether dominasyonuna baktığımızda paranın Tether'e aktığını görüyoruz. Tether tarafında ciddi bir yükseliş mumu oldu. Bugün bu sabah itibariyle yukarıya ciddi bir pik yaptı. Yerli piyasada özellikle Tether'in çok ciddi fiyatlandığını gördük. 16 dolar seviyelerine ulaştığını gördük. Global piyasalarda 1 dolar 1 Tether gibi görünürken iç piyasamızda TL bazında 16 TL seviyeleri görüldü. Kesinlikle arbitraj kovalayanlar için bir fırsat oluşturduğunu söyleyebilirim. Zaten Twitter'da da bununla alakalı bir tweet attım. Şu an olduğundan daha yüksek bir fiyatta olduğunu belirttim. Tether dominasyonuna biraz daha uzak baktığımızda, biraz daha uzaktan baktığımızda iki tane düşen trend görüyoruz. Bu son 6-7 ay içerisinde iki tane düşen trend oluşturmuş Tether dominasyonu ve Mayıs ayındaki ciddi düşüşü hatırlayın. O dönemde altcoin'lerde yıl sonuna kadar büyük boğa beklemiyorum ama kısa vadeli fırsatlar olacaktır. METAVERSE evreni gibi fırsatlar olacaktır. Bu dönemde benim değerlendirdiğim, anlattığım seçenekler bunlardı. Solana gibi, AVAX gibi potansiyelli projeleri inceledik, değerlendirdik. Zaten bir onlar yükseldi, bir de METAVERSE ürünleri yükseldi bu dönemde. Tether dominasyonu burada yaptığı kırılım sonrası hareketin aynısını şu anda bu bölgede deniyor. Burada bir kırılım sonrası retest anlamı taşıyan bir hareket olmuş. Aynı durum burada da gerçekleşebilir. Yani burada Tether dominasyonunun 3-3.05'li seviyelere yeniden bir test etme gibi bir durumu söz konusu olabilir. Bu da Bitcoin'de ve altcoin'lerde toparlanmaya fırsat verecektir diye düşünüyorum. Zararlar telafi edilecektir diye düşünüyorum. Ve zararlar telafi edildiğinde Daha önce söylediğim gibi kar almayan, stop koymayan, bir şekilde kenarda para tutmayanların kenara para çekmesi lazım. Her şekilde kenarda para tutmanız lazım. Sürekli olarak söylüyorum, kar alanın anası ağlamaz dostlar. En azından 3'te 1 oranda kenarda para tutuyor olmanız lazım. Yani şu ciddi düşüşte faydalanmak için, bu ciddi düşüşten fırsat çıkartmak, buradan para kazanmak için kenarda para tutmanız her zaman lazım. Burada Tether dominasyonunun yapacağı gevşeme anında altcoin'lerde en azından safra atma dönemi yaşanması lazım. Bitcoin'de bulunduğu trend içerisinde yapabileceği en baba yükselişin %5, %10 gibi bir yükseliş olabileceğini söylemiştim. O %5, %10'u bile yapmadı Bitcoin. Kısa vadede en azından böyle bir hareket beklerdim. Fiyat baskısı devam ediyor. Fiyat baskısı maalesef devam edecektir. En azından yatay bir trend yakalayabileceğimizi umuyorum. Bu da altcoin'lerde telafi fırsatları verecektir. Şu an bu ciddi düşüşte aşağı atılan fitiller kısa vadede fırsat oluşturduğunu söyleyebilirim. Hem Bitcoin'de hem altcoin'de. Yeni alıcılar için ve pozisyonlarında risk safralarını azaltmak isteyenler için bir fırsat oluşturduğunu düşünüyorum. Altcoin'lerde S-Fund'da en son ciddi bir yükseliş yaptıktan sonra 17-18 dolarlardayken bakınız burada bir uçurum var. 10.83 dolar seviyesi bu üründe destektir demiştim. Neredeyse bu destek band alanına kadar gevşedi. Ön satış platformunda Seedify tarafında işlem yapmak için güzel destek alanlarından pozisyonlar almak lazım diye düşünüyorum. En azından yeni projelere, METAVERSE odaklı yeni çıkacak olan projelere erişebilmek için buna ihtiyacımız var. Göz ardı etmemek lazım destek seviyelerini. Bloktopya'da dip destek alanlarına neredeyse gevşedi. Yeniden o destek alanlarına fitil atanlardan oldu. Diplere inenlerden oldu. Ama METAVERSE odaklı ürünler dışındaki coinlerin tamamı Nisan-Mayıs ayındaki düşülen dip alanlardan neredeyse daha aşağılara düştü. Yani şu Bloktopia ya da METAVERSE odaklı ürünleri değerlendirenler kesinlikle bu dönemde en az zarar eden, en fazla para kazanan azınlıkta oldular. Birçok altcoin ezilmeye devam ediyor. Son 8 ayın en dip alanlarına ulaştılar bugün. Hani piyasa kafa üstü çakılırken de öyle çok çok aman aman değerlendirebilecek bir durum şu anda yok. Bayağı kaos durumu söz konusu. Hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde kar alamamış, zarar kesememiş kişilerin en azından yukarıya bir sıçrama hareketi gördüğünde pozisyonlarından safra atması lazım derim. Bulunduğu trend içerisinde Bitcoin 52 binlere yeniden ulaşan bir iğne atsa da şunu söylemek isterim ki 52 bin seviyesinin üstünde haftalık bir kapanış gelmezse Bitcoin'i 34.500 seviyelerine kadar indiğini göreceğimizi düşünüyorum. Bu alanda bizim için belirleyici alan kesinlikle 51-52 bin dolardaki bant alanı olacak. Bu bölgeye yeniden bir sıçrama, bu bölgeye yeniden bir tepki hareketi yapacağını düşünüyorum. Zararlarını telafi etmek isteyenler için bir fırsat vereceğini düşünüyorum. Bu fırsatı da iyi değerlendirmek lazım. Biraz nakite de para çıkartmanız lazım. Çünkü önümüzdeki dönemde piyasalar sallanmaya, sarsılmaya devam edecek. Altcoin'lerde çok büyük bir boğa fırsatı görmediğim için hiçbir zaman %100 altcoin'lerdeyim cümlesini kurmadım. Her zaman kısa vadeli ve yeni çıkan trend ürünlere odaklanmaya Gayret ettim ve hala aynı noktadayım. Ama bu düşüş trendleri sonunda altcoin'lerde yeniden ciddi yükseliş hareketlerini göreceğimiz bir trendi anlatacağım. Sabırla bu alanı, o fırsatların karşımıza çıkmasını beklemeye devam ediyorum. METAVERSE sektörünün de pozitif ayrışmasını bekliyorum. Her videoda olduğu gibi bu videoda da bu videoyu beğenip yorum yapanlar arasından iki kişiye Altın Kapının Anahtarı Bitcoin kitabım ve temel teknik videolarımı hediye edeceğim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.